Merhaba arkadaşlar. Bugün Cemre Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. İyi misin Cemre?
İyiyim abi, bismillah abi.
Şimdi yavaştan başlıyorum. E Cemre, sizin orada havalar nasıl?
İyi abi, iyi.
İyi mi?
Allah'tan acımadı abi. Yoksa bu kadar <laughs> sakin olmazdım.
Evet. Korktuğun yer geçti bu arada. Şimdi piercingi takacağım.
Tak abi.
Hop. Sadece topuk kaldı, tamam mı?
Sıkıntı yok.
yirmi dört saat duş almayacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
Üstüne yatma. Darbelerden uzak dur. Kesinlikle darbe alma.
Tamam.
Ondan sonracığıma antiseptik ilk başta yara temizleyici solüsyonlar oluyor ya.
Krem falan.
İlk başta onları temiz, onunla temizle.
Hı hı.
Eğer şişme, zonklama, enfeksiyon gibi şeyler olduğu zaman da antibiyotikli krema başla.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık abi.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.